Kaydı da açayım. Şimdi enerjisel olarak yüksek ve düşük olan dönemler var ve bunlar gezegensel, dünyasal olarak etkilerin olduğu durumlar. Bu ister istemez bizim hayatlarımızı etkilemekte. Yaptığımız niyetler, dilekler, dualar elbette her zaman kabul olabilir. Burada bir de biraz daha durumu kolaylaştıracak, enerjinin yüksek olduğu, işte buna yeri geldiğinde dua kapılarının açık olduğu da denilir. İnançlara göre hepsi bu noktada değişmekte. Dönemler var. Ve bunları tespit ettiğinizde biraz daha işiniz kolaylaşıyor, öyle söyleyeyim. Olacak şeyler biraz daha hızlanıyor. Kolaylaştığı için bu dönemler özellikle seçilmekte. Yoksa zaten her an, her gün çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Çeşitli dualarımız, niyetlerimiz oluyor. Burada önemli olan noktada o az önce sizin söylediğiniz gibi inanç kısmı. Ne yapıyorsanız %100 inançla yaparsanız zamanın çok fazla bir önemi kalmıyor. Siz yürekten %100 inanın, otomatikman istekleriniz zaten gerçekleşiyor. Diğer zamanlar bu işleri kolaylaştırmak için güzel, keyifli dönemler diyeyim. Onun için şeye gerek yok. Mevcut olan, eğer böyle bir zamanlar çıkıyorsa, hangi zamansa bunları değerlendirin. O günler ekstradan çalışmalar yapın. Örneğin bu gece bakıldığında yine enerjinin güzel olduğu, maneviyat yönünde çalışmalar yapabileceğiniz enerjinin yüksek olduğu bir zaman dilimi. Bunları bu şekilde de değerlendirirseniz ekstradan hayatınıza katkı olmuş olur. Şimdi bugün yargılarla, yargısızlıkla, yargısızlık yasasından biraz da bahsedeceğim. Yargılar, insanları yargılıyoruz, kendimizi yargılıyoruz, insanları kınıyoruz. Bu bizim hayatımızı nasıl etkiliyor? Bugün biraz da bunlardan konuşacağız. Şimdi hayat içerisinde ister istemez hepimiz çeşitli yargılara düştük. İnsanları yargıladık, kendimizi yargıladık. Bunlar bizi nasıl etkiliyor? Bugün buna bakalım. Şimdi her şey bir enerjidir hayatta ve bu enerjiyi pozitif, negatif nasıl değerlendiriyorsanız otomatikman hayatımızı bu yönde etkilemekte, iyi veya kötü yönde etkilemekte.
Ve bu şekilde de hayatımızın sonraki dönemleri şekillenmekte, oluşmakta. Ve çeşitli ideallerimiz var, standartlarımız var. Genel olarak bakıldığında başkalarının bizi yargıladığından veya yargılayacağından kendimizi daha ağır bir şekilde yargılama eğilimindeyiz. Yani dışarıdaki bir insan bizi az yargılıyorsa biz bunu biraz daha fazla yargılıyoruz. Burada özellikle kendimiz çok çok önemliyiz. Hem başkalarını yargılama hem kendimizi yargılama kısmında. Biraz öncelikle kendimizden bahsedeceğim. Ve bu yargılama kısmı sadece eylemlerimizi değil, düşüncelerimizi, hislerimizi hepsini etkilemekte. Ve hepsini yargılıyoruz. Yaptığımız hareketler değil. Ya şöyle düşünmeseydim, bunu yaptım, bak bunun sonucu böyle oldu şeklinde yargılar oluşturuyoruz. Bununla birlikte başkalarını da kendimizi daha üst görerek, vizyonumuz, konumumuz yüksek görerek başka insanları yargılıyoruz. Ve onları yargıladığımız için de enerjisel olarak aslında kendimizi yargılıyoruz. Bu noktada Platon'un bir sözü var. Onu size okumak istiyorum. Evrensel öz bizi yargılamaz, yargılar insanoğlunun icatlarıdır. Yargı kendimizi yapay, çoğu kez idealistçe olan kusursuzluk, ahlaklılık ya da gerçeklik standartlarına göre yargılarken kullandığımız kıyaslama ve kontrol vasıtasıdır. Gençlik geride kalırken ve zaman değişiklikler getirdikçe mevcut kanılarımızın birçoğunu değiştirebiliriz. Öyleyse kendimizi en yüksek meselelerin yargıcı tayin etmekten sakınmalıyız. Hepimiz bir yargıçlık moduna giriyoruz. Bu yargılarda aslında nasıl oluyor? Yine ilk etapta aileden gördüğümüz, yetiştiğimiz çevreden gördüğümüz durumlarla oluşmakta. Hepimiz ailelerimizden aldığımız ya da aldığımızı zannettiğimiz eleştiri ve suçlamaları içselleştirme eğilimindeyiz. Daha sonra bu yargılarımızı bizi yargılar görünen ama sadece kendi hayal kırıklıklarımıza aynalık eden diğer insanlara yansıtırız. Elimizden gelen en iyi şekilde yaşamak, hatalarımızı kabul etmek, onlardan ders almak ve bir dahaki sefere biraz daha iyi yapmak nasıl bir şey olurdu? Buna biraz bakmamız gerekiyor.
Şimdi geçmişte birçok hatalar yapmış olabilirsiniz, birçok yanlışlar yapmış olabilirsiniz. Ve bunlardan dolayı kendinizi yargılayıp, suçlayıp bunu devam ettirmiş olabilirsiniz. Şu kafanızda olmuş olabilir, hep keşkeleri kullanıp, ya keşke şu olmasaydı, bak bunu yaptım başıma bunlar geldi şeklinde birçok görüş içerisinde olmuş olabilirsiniz. Şu andan itibaren yargıyı bırakmanız gerekiyor. Çünkü bunu bıraktığınızda, bunu bırakmayı deneyimlediğinizde hayatınızda güzel değişimler, açılımlar yaşamaya başlayacaksınız. Yargılamakla birlikte aynı zamanda kınama kısmı da vardır. İnsanları yaptıklarından dolayı biraz daha ağırı diyeyim, İnsanları kınarız ve şöyle de bir inanç vardır, söz vardır. Kınadığın şey başına gelmeden ölmezsin şeklinde. Onun için bunlara bir dikkat etmemiz gerekiyor, bakmamız gerekiyor. Yargılarımızı, neleri yargıladık, bunlara bakmamız gerekiyor ve şunu bir daha tekrar etmek istiyorum. Elimizden gelen en iyi şekilde yaşamak, hatalarımızı kabul etmek, onlardan ders almak ve bir dahaki sefere biraz daha iyi yapmak nasıl bir şey olurdu? Bunu sorun kendinize. Hepimiz elimizden gelen en iyi şekilde yaşamayı seçelim. Hatalarımızı kabul edelim. Onlardan ders alalım. Almamız gereken mesajları alalım. Ve yaptığımız her neyse bir dahaki sefere daha iyi bir şekilde nasıl yaparız? Buna bakmamız gerekiyor. Bu sınırlarımızı görmemiz gerekiyor. Ve bir kez sınırlarımızı kabul ettiğimizde onları aşarız. Şimdi yargısızlığınızı deneyimlemek için, oluşturmak için yapmanız gereken görev şu. Kendinizi veya başkasını yargıladığınız bir olay düşünün. Bunu genel olarak tüm olayları yazabilirsiniz. Bugüne kadar aklınızda yer etmiş. Şu an hala zaten bunlar zihninizdeyse ve bununla ilgili bir duygu hissediyorsanız o konuları hala aşamamışsınız anlamına geliyor. O enerjiden kurtulmanız gerekiyor. Bu negatif enerjiyi bırakmanız gerekiyor. Onu da şu şekilde yapın. Yargıladığınız olayı düşündükten sonra işte şu sebeple, şu nedenle kendime yönelttiğim tüm yargılarımı bırakıyorum. Veya şu şu konudan dolayı bu kişiye yönelttiğim tüm yargılarımı bırakıyorum.
Düşünün ve orada almanız gereken mesajları alın. Hata yaptıysanız bunları görün. Onlardan ders alın ve hiçbir şekilde şunu demeyin. Ya ben tamamen masumdum. %100 karşı taraf suçlu. Böyle bir şey yok. Bizden yansıyan enerji karşıya gitmekte ve bunları deneyimleyip görmekteyiz. Onun için hiçbir şekilde tamamen ben %100 haklıyım, sütten çıkma ak kaşık benim, karşı taraf suçlu demeyin. Sizdeki bir enerji var ki, çözmeniz gereken belki bir durum var ki o olayı yaşadınız. Veya daha büyük bir problem yaşamamak için böyle bir deneyim yaşadınız. Bunların sebeplerini bilemeyiz. Birçok sebep olabilir. Onun için her neyse kabule geçmeniz gerekiyor. Hafta sonu muhtemelen affetme ile alakalı çalışma yaparız. Hafta içi olunca işten dolayı da yine katılamayanlar var. Hafta sonunda affetme ile alakalı cumartesi veya pazar günü hem bir çalışma hem meditasyon gerçekleştireceğiz. Öncesinde bu yargıları bırakmamız bu noktada güzel bir etken olacak. Ve bunu dedikten sonra kendinize şu nedenden dolayı kendime yönelttiğim yargıları bırakıyorum veya şu nedenden dolayı bu kişiye karşı yönelttiğim, düşündüğüm yargılarımı bırakıyorum deyin. Ve bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Bunu söylerken derin bir nefes alın ve nefesi verirken bu konular yüzünden işte kendinize yönelttiğiniz tüm yargıları o nefesle birlikte dışarı attığınızı hissedin. Şimdi hepsini enerji bedenimizde kendimiz tutuyoruz. Tüm bu yaşadığımız, düşündüğümüz durumların hepsi bizde kayıtlı. Bunları da söylerken, bırakıyorum derken nefesle birlikte tüm yargılarınızı bıraktığınızı hissedin. Ve kendinizi ve sizi yansıtan, başkalarını yargılamayı bıraktığınız konuları, bunları bıraktığınızda, bu yargıları bıraktığınızda otomatikman kendi olumsuz kalıplarınızı da bırakmaya yardımcı olacaksınız. Bunları bırakmayı deneyimleyeceksiniz ve olumsuz zihin yapısından kurtulmak için önemli bir adım atacaksınız burada. Bunu gerçekleştirmeniz çok önemli. Çünkü ister istemez hayatta birçok yargılara giriyoruz. Ve bu yargılarla birlikte bilinçaltı tohumlar ekiyoruz yeni, olumsuz. Ve bu nedir? Yargılar aslında bazen insanın dış görünüşüne göre yargılıyoruz.
Dış görünüşüne göre değer veriyoruz veya vermiyoruz. Karşıdaki kişinin bilgisine göre yargılıyoruz. Yani bu bir şey bilmiyor deyip küçümsüyoruz. Bazen de büyütüyoruz. Bunların aslında dengeye gelmesi lazım her şeyin. Ve herkese standart bir şekilde. İşte kimisinin mevkisine göre çok üstte görürüz. Kimisini de kendimizden alt seviyede görürüz. Ve alt seviyede gördüklerimizi özellikle farklı bir yargılama içerisine gireriz. Bunları bırakmamız gerekiyor. Ve nedir? Mesela bir olay yaşadığınızda biriyle bir problem yaşıyorsunuz ve o kişi, bu illaki bir problem yaşamanıza da gerek yok. Televizyonda haberlerde birini gördünüz ve yanlış bir durum yaşıyor ve biz bunu ne yapıyoruz? Yargılıyoruz direkt. Ve yargıladığımız kişinin bize şöyle bir cevap verdiğini düşünün. Birini yargıladık ve bize aynen şu cevap veriyor. Beni yargılıyorsun ama beni tanımıyorsun. Ne yaşadım bilmiyorsun. Hissettiğimi bilmiyorsun. Yaşadığımı yaşamadın. Bu yüzden neyi, ne için yaptığımı anlayamazsın. Beni kınama. Çünkü kınadığını yaşamadan ölmezsin derler. Ve lütfen çok uğraşma. Çünkü sadece yaşadıkların kadar bilebilirsin beni. Gerisi sadece sandıkların. Onun için yargılamayı bırakmamız gerekiyor. İnsanlar ne yaşıyorlar, ne hissediyorlar bilmiyoruz. Sadece bunları biz ne kadar yaşadıysak, ne kadar deneyimlediysek bu kadarını bilebiliriz. Bu kısım aklınıza gelsin. Yargıladığınızda o insanın ne yaşadığını bilemezsiniz. Hangi aşamalardan geçiyor bilemezsiniz. Evet, hatalar yapıyordur, yanlışlar yapıyordur. Bizler de yaptık bu hataları. Hepiniz yaptınız, hepimiz yaptık hatalar, yanlışlar. Ve bu hatalardan dolayı herkesin sizi yargıladığını düşünün. Ne kadar iyi olabilir? Onun için yargıyı bırakmak birçok şeyi bırakmanıza katkı sağlayacak. Bunu bırakmanız çok çok önemli. Yargısızlıkla üzerinizden büyük bir yük de kalkmış olacak. Onun dışında şöyle bir bakayım.
Ve yargılama kısmında az önce de dediğim gibi kendimizi çok daha fazla yargılayabiliyoruz. Kendimize karşı çok daha acımasız da olabiliyoruz. O acımasızlığı bırakalım. Hayatta yaşadığımız her şey bir deneyimdir. Ve bu deneyimlerden mesajlarımızı, derslerimizi almamız gerekiyor. Bu dersleri iyi bir şekilde alırsak hayatımıza katkı olur ve ilerlememiz, hayat yolunda istediğiniz, belirlediğiniz yolda ilerlemeniz çok daha hızlı ve kolay olur. Bugün düşünün, insanları, kendinizi hangi konularda yargıladınız? Hangi konularda yargılamaya devam ediyorsunuz? Bunları bir düşünün hepsini. Bunları yazın ve hepsini, bu yargıların hepsini tek tek bıraktığınızı hayal edin, hissedin. Evet, sorunuz var mı?
Bülent Hocam merhabalar.
Merhaba.
Mesela biz birini yargılıyoruz diyelim. Nasıl yazmamız lazım? Mesela açıklayıcı mı yazmamız lazım? İşte seni şundan şundan dolayı hani nefes alıp verdikten sonra şundan şundan dolayı yapıyorum. Ondan sonra seni serbest bırakıyorum mu dememiz gerekiyor?
Şimdi şeyi yapalım. Hangi konuda yargılıyorsak şu şu nedenlerden dolayı ben seni yargıladım şeklinde düşünüp bu yargıladığım nedenler, yönelttiğim bu yargılarımı bırakıyorum kısmında da nefes verelim.
Tamam.
Şimdi konu uzunsa nefes alıp belki orada direkt tutamayabiliriz. O açıdan en azından onlar başlar ve bırakırken bu yargılarımı bırakıyorum şeklinde de direkt hissedin. Sonraki süreçte ertesi gün o duyguyu kendinize bir daha sorun. Onunla ilgili bir olumsuz bir şey hissediyor musunuz? Hissediyorsanız aynısını bir daha yapın. Yani bir hafta veya eğer sizin canınızı çok acıtan bir şeyse kolay bırakamıyorsanız da 21 gün boyunca bu çalışmaya devam edin.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Günaydın hocam, bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Hocam, insanlara karşı ön yargılarda bulunmamız, onları yargılamamız, onları kınamamız, kendimizdeki bilinçaltımızdaki değersizlik ve yetersizlik hissinden ileri geliyor olabilir mi?
Bunda bir sebeplerden olabilir. Kendimizle yüzleşmeme kısmıyla da alakalı olabilir. Bu sebeplerden sadece bir tanesi.
Hı hı.
Yani kendimizdeki gördüğümüz eksiği hiç görmeden, hiç farkına varmadan belki de karşımızdaki aynada görüyor olabiliriz diye düşündüm.
Evet.
<laughs> Öyle.
Kesinlikle. Ya zaten hepsi bizim insanlar birer yansımamız. Oradan almamız gereken mesajlar. Bazıları evet bizi yansıttığı için ayna görevindedir. Bazılarında da belli bir ders almamız için hayatımıza gelirler ve bir aynalık görevi yaparlar. Burada kendimizde yargıladığımız durumları görüp bunlarla yüzleşmemek adına da o durumları çekeriz. Ya dedik ya az önce de, yani sütten çıkma kaşık olarak kendimizi görürüz, dört dörtlük görürüz. Hep karşı tarafı suçlarız, onları yargılarız.
Evet.
Biraz o şekilde de bakmak gerekiyor.
Şems Tebrizi'nin de bu konuyla ilgili bir sözü vardı rehberim. Beni yargılamadan önce benim ayakkabılarımı giy, benim geçtiğim yollardan geç, benim ayağıma takılan taşlara takıl, düş ve kalk. Ondan sonra beni yargılayabilirsin diye çok güzel bir sözü var. Biz hani, değil mi? Yani çok etkilenmiştim.
Evet, orada şimdi şey yapmıyoruz. İnsanlar hangi yollardan geçiyor, nelerden geçiyor veya o zorlukları yaşadığı sürece o geçiş yolundadır. Daha iyiye gitmek istiyordur. Biz bu insanları yargılarsak ve ön yargılı hepsine yaklaşırsak daha iyiyi nasıl oluşturacağız? Evet, hepimiz daha iyi bir dünya istiyoruz. Her şey iyi olsun diyoruz. Sonra bu durumları yargılıyoruz. Çözüm yoluna gidelim. Evet, bir olumsuzluk vardır, bir yanlış vardır. Bunlar şu an olan şeyler zaten. Burada çözüm ne oluşturabiliriz? Bu insanların hayatında nasıl bir farkındalık oluşturabiliriz? Nasıl bir ışık yakabiliriz? Buna bakmamız gerekiyor. Bu şekilde bir değerlendirildiğinde çok daha farklı oluyor. Şimdi şu vardır işte, medya sektöründe de televizyonda gördüğünüz insanları nedir? Yargılıyorlar. Ya şunu yapmış, bunu yapmış. Hangi yollardan geçmiş, neler olmuş? Bunu bilmiyor insanlar. O yargılamalarına devam ediyor. Veya şöyle söyleyeyim, dışarıda belirli kesim insanı yargılıyoruz. Dışarıda kötü şeyler yapan insanları yargılıyoruz. Şimdi bu tarz insanlarla da oturuyorum, konuşuyorum, neler yaşamış ve genellikle şunları gördüm. Çocuklukta çok ciddi travmalar olan insanlar ve bu travmalarla birlikte o yanlışlara devam ediyorlar.
Hani bu tarz durumlarla birçok insanla karşılaştım, görüştüm. Biz sadece neye bakıyoruz? Son yaptığı kısma bakıyoruz, yargılıyoruz. İşte böyle kötü bir insan diyoruz. Bunu kazanma adına bir şeyler yapmıyoruz. En azından ilk etapta kazanma adına hiçbir şey yapamıyorsanız bırakın o kısmını. Sadece kendiniz o yargıyı bırakın. Onun hayatında kolaylık olmasını, güzellik olmasını dileyin. İyi niyetlerinizi sunun. Yanlış bir yoldaysa doğru yolda olmasına niyet edin o insan için. Yani yargıyı bırakırken iyi şeylerle burada iyi dileklerinizi, dualarınızı da o insana yönlendirirseniz böyle de bir katkı olmuş olabilirsiniz. Gelen bir tane soru. Kendimi çok yargılıyorum. Yaşadığım her şeyin sebebi kendimi görüyorum. Bu da çok yıpratıcı oluyor. Karşımdakini anlıyor. Kendimi cezalandırıyorum sanki. Bu durumda şunu yapmak lazım. İlk etapta kendinize olan sevgiyi bir kere arttırın. İlk konulardaki bir tanesi. Bunu yapmamız gerekiyor. Kendinize olan sevgiyi artırdıktan sonra bu cezalandırmalarınız otomatikman azalmaya başlayacak. Sonrasında da bugünkü yine yargılamama üzerine de çalışmanızı gerçekleştirin. Evet, başka sorunuz var mıdır?
Hocam ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Yazacaktım da hocam. Ben biraz yazmayı sevmiyorum. Toplu halde mesela hatırladı. Şimdi sizle konuşurken bir iki tane yargı şeyim geldi. Ama hatırlamadıklarım da vardır muhtemelen. Onlar da benim üzerimde yüktür. Toplu halde hani tüm yargılarımla affediyorum gibi bir cümlemiz yok mu hani evrenin anlayacağı dilden?
Yapabilirsiniz. Önemli olan yine bunu hissetmeniz. Hatırladığım, hatırlamadığım, bugüne kadar kendime yönelttiğim, diğer insanlara yönelttiğim tüm yargılarımı bırakıyorum.
Evet öyle.
Bu şekilde bir cümle kurabilirsiniz.
Teşekkürler.
Rica ederim. Evet, var mı başka sorunuz? Bugünü bu şekilde sonrasında tamamlayacağız. Sanırım yok. Yargılama üzerine mutlaka çalışmanızı yapın. Affetme konusunda bu size kolaylık sağlayacak. Hafta sonunda affetme üzerine bir çalışmamız gerçekleşecek. O zaman bugünü tamamlayalım. Yarın yine 11'de görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler hocam.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.